2021 Evet bugün 18 Temmuz Moda. 2021 Pazar. Dokodak Spor Kulübü haftalık Dokadak. haftalık faaliyetlerinden biri Tunca Vadisi Nolaşkari ve Dere Eylası göllerine geldik. Evet. Ve iki katılımcı var. Evet. evet. Bir kend, kendini tanıtır mısın? İsmim Sultan Pazarlıyım. Bu yürüyüşte her zaman katılıyorum. Elinden geldiğince burada olduğum sürece. Çok güzel. Çok yani bugün umduğumuzdan çok daha güzel bir e, yürüyüş oldu. Çok yorulduk ama çok güzel oldu yani. Evet. Çok o, hayat, <laughs> hayat, hayat, hayat. E, Buradayım. <laughs> ee, güzel buluyorum. Daha önce de katıldım. O kadar doğal, serbest bir şey. Bu, yürüyüş. bugünkü yürüyüşümüz zorluk derecesi var ama değer değil mi? Değer, kesinlikle evet, değer. değer. Çok ama, değer ama şu anda bitti yolculuk. Ama, olduk. ama ya bir de şans. Yine yaparım. Ama bir de şansa hava çok süper. Çok güzel. Tam evet, tam yürüyüş havası doğa. Aynen öyle. Evet herkes. Mi? Biraz, evet. Ne evet. bu gelmeyenlere mesajınız? Gelsinler. Çok... Çok Tunca Vadisi Dere Yayla. Başkan, bu pazar günü yine doğadayız. Neredeyiz? Evet, bugün e, Temmuz 18. E, e, ne bağlı e, güzel beldemiz Tuncan'ın yaylasındayız, dere yayla. Hemen aşağımızda işte dere yayladan beri yürüyerek geldik şuraya. Karşıda görmüş olduğumuz sıra dağlar Altıparmak Dağları. Altıparmak Karşısı? Karşı, evet. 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 Nereye gideceğiz göle? Göl'e bir buçuk saatlik bir parkurumuz var. Ee, çok güzel bir parkur. Patikadan yürüyoruz. Yaklaşık ne kadar şey? Bir, bir, bir saat. Yok bir ne kadar, kadar. katılımcımız var? Şu anda 15-30 kişilik bir katılımcı grubumuz ha. var. Muhtelif yerlerden geldi. Hava, şart, Hava şartları da bugün çok güzel inşallah. Ee, meteorolojiye baktık. Havanın güzel olduğu gösteriyor da. Ee, biz her hafta bunu yapıyoruz grup olarak. Ee, i̇nsanları doğaya sürdürmek. Amacımız bu. Pandemiden uzak pandemi kurallarına, koşullarına uyma kaydıyla işte geldik buraya. Böyle bir küçük bir yürüyüş yapıyoruz. Herkesi yaylaya bekliyor. E, yaylaya, herkesi doğaya bekliyor. Doğaya işte. bekliyor. Doğayı sevsinler. Doğayı seven insan her şeyi sever, her şeyi öyle. Tamam.